Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün yine size güzel bir örgü modelinden bahsedeceğim inşallah, Allah izin verirse. Bu modelimizi her türlü örgülerinize rahatlıkla kullanabilirsiniz. Her türlü örgüye güzel yakışacak bir model. Battaniyeler, bereler, atkılar, yani dediğim gibi yelek, hırka, her türlü örgüye gidecek güzel bir model. Evet, modelimiz on ve katlarından oluşuyor. Bakın, evet, burası düz yüzü. Şurası düz yüzü arkadaşlar. bir, iki, üç tane e, düz olan yer önü. Burası ise arka yüzü. Burada bir iki tane düzümüz var. Direkt olarak gidiyor, öyle diyeyim. Çubuklar mı diyeyim artık bilemedim ama. Evet, on ilmek burası, on ilmek burası, on, on, on olarak gidiyor. Birer tane kenarlarda kenar ilmeğimiz var. Evet, hemen modelimi anlatmaya başlayayım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ben otuz iki tane ilmek attım. Birer tane kenar ilmeğimiz. Diğer ilmeklerimiz ise modelimizin ilmeği olacak. E, modeli e, kurarken dikkat edeceğimiz bir husus var, onu anlatayım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, hemen ilk ilmeğimizi, kenar ilmeğimizi örerek alıyorum. Burada başlarken düz ile başlıyoruz. bir, iki tane düz örüyorum. iki tane ters örüyorum. iki, dört ilmek oldu. iki tane düz, iki tane ters, iki tane düz. Evet, bu on ilmekte düzlerin üç tane olabilmesi için düzle başlıyoruz. Tersle başladığımız zaman üç tane ters, iki tane düz elde etmiş oluruz. Onun için iki tane düzle başlıyoruz. iki, dört, altı, sekiz, on tane burada ilmeğimiz oluştu. Şimdi ise şu yatay çubukları çalışacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane ters ilmek ördük. bir, iki tane düz, iki tane ters, tekrar iki tane düz, iki tane ters ve iki düzle bitiriyoruz. iki tane düz ilmeğimiz ve kenar ilmeğimiz. Kenar ilmeğimizi örmeden aldım.
Ve hemen bu başta ilmeğimizi ördüm. Arkada ise nasıl öreceğiz? Arkada ilmeklerimiz nasıl geliyorsa o şekilde terslerimizi ters, düzlerimizi düz olarak öreceğiz. Herhangi bir işlemimiz yok burada. İki tane düzümüz, iki tane tersimiz ve kalan ilmeklerimiz. Bakın burada arkada bir, iki, üç tane tersimiz oluştu. Önde üç tane düzümüz, arkada üç tane tersimiz oluştu. Burada iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane düz ilmek ördüm. Önde ters, arkada düz örüyoruz. iki tane ters, iki tane düz, tekrar iki tane ters, iki tane düz, bir, iki ters ve kenar ilmeği. Ve dönüşte kenar ilmeğimi örüyorum. Aynı şekilde başladığım gibi iki tane düz, bir, iki tane ters, bir, iki tane düz, bir, iki tane ters ve bu defa bir, iki sıra tersim oluştu. Bu on tane ilmeği düze çevireceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tekrar iki tane düz, iki tane ters, iki düz, iki ters, iki düz, kenar ilmeğimi örmeden alıyorum yine ve dönüyorum. Burada ise yine aynı şekilde bakın terslerimizi ters, düzlerimizi düz, bu şekilde sırayı tamam edeceğim. Burada arkada iki sıra düzümüz oluşmuştu. Şimdi burada iki sıra tersimiz oluşacak. Ters ilmeklerimi örüp geleyim bu sıra. Evet, yeniden ön sıradayız ve kenar ilmeğimizi ördük. bir, iki tane düz, iki tane ters, bir, iki tane düz, iki tane ters, tekrar iki düz, Ve burada ilmeklerimi yeniden ters öreceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on tane ters ilmek ördük. Şimdi ise bir, iki düz, iki ters, iki düz, iki ters, tekrar yeniden iki tane düz örüyoruz ve dönüyorum. Şimdi arkada aynı şekilde terslerimizi ters, düzlerimizi düz olarak öreceğiz ve sıramızı tamamlayıp geleyim. Evet, tekrar ön yüzdeyim ve kenar ilmeğimi ördüm. iki tane düz, bir, iki ters, bir, iki düz, bir, iki tane ters, bir, iki düz. Şimdi burada bir iki tane ters çubuğumuz çubuğumuz oluştu yatay şekilde. Şimdi ise düzlerimizi örüyoruz. Bu on ilmeği düze çeviriyoruz. Evet, iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Örgüye yeni başlayanlar bile rahatlıkla örebilir. Çok güzel, gösterişli, kolay, örmesi de çok keyifli bir model. Evet, düzle bitiriyorum ve son ilmeğimi örmeden alıyorum. Bu ilmeğimizi arkada örüyoruz ve yine aynı şekilde tersi ters, düzü düz olarak örüp geleceğim. Evet, şimdi ön yüzdeyiz ve ilk ilmeğimizi ördük. bir, iki tane düz, bir, iki tane ters, bir, iki düz, bir, iki tane ters, tekrar bir, iki tane düz. Şimdi bu sıra bakın bir, iki tane ters çubuğumuz oluşmuştu. Şimdi üçüncü çubuğumuzu çalışıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on tane ters ilmek ördük. iki tane düz, iki ters, iki düz, tekrar iki ters, iki düz, Ve dönüyorum. Yine aynı şekilde terslerimizi ters, düzlerimizi düz öreceğiz. Bakın burada bir iki tane ters çubuğumuz oluştu. Hem arkada hem önde aynı şekilde oluşuyor. Sadece şuradaki çubuklarımız, dikey çubuklarımız değişiyor. Evet, bu sırayı da tamamlayıp geleyim. Evet, tekrar ön yüzdeyim ve bu sıra modelimin son kez değiştiriyorum. Düzümüzü ördüm. Tersimiz iki düz, iki ters, iki düz. Burada bir, iki, üç tane ters çubuğumuz oluştu. Şimdi ilmeklerimizi düze çeviriyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane düz ilmek ördük. Tekrar yeniden bir, iki düz, bir, iki ters, bir, iki düz, iki ters, bir, iki düz ve son ilmeğimizi örmeden alıyorum. Burada yine aynı şekilde ilmeklerimi gördüğüm gibi terslerimi ters, düzlerimi düz örüp geleceğim. Evet, ön yüzdeyim ve ilk ilmeğimi bakın bir, iki, üç tane yatay ters çubuğum oluştu. üç tane de dikey düz çubuğum oluştu. Şimdi ise buradaki ilmeklerimizi terse çeviriyoruz. Kenar ilmeğimizi ördük. Bu kenar ilmeği modeliyle ilgisi yok. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Buradaki yatay modelimizi bu dikeyin üzerine uygulayacağız. Bu dikeyleri bu yatayların üzerine uygulayacağız. bir, iki tane düz, bir, iki tane ters, bir, iki tane düz, bir, iki tane ters, bir, iki tane düz, on tane ters ilmek öreceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum ve dönüyorum. Aynı şekilde tersimizi ters, düzümü düz, düz olarak arka sırada örüyoruz. İlmeğimiz nasıl görüyorsak o şekilde, düz görüyorsak düz, ters görüyorsak ters olarak örüp geleceğim. Evet arkadaşlar, modelimiz sadece bu kadar. Modelimizi çıkarttık. Şimdi ben bu modeli tamam edeyim ve size tekrar yeniden göstereyim. Burada ne yapmışsak burada da aynı işlemi yapacağız. Burada iki sıra ters örüyorsak iki sıra düz öreceğiz. Burada terslerimiz ters, düzlerimiz düz olacak. Bakın şurada olduğu gibi sürekli yerlerini değiştireceğiz. üç tane çubuğumuz, ters çubuğumuz tamamlandığında bu tarafa geçeceğiz. Bu tarafa uygulayacağız. Ee, bu taraf bitince bu tarafa geçeceğiz. Evet, birbirinin üzerine kurularak devam ediyor. Ben şu modeli de yapayım, size göstereyim. Evet arkadaşlar, ben bir model daha tamamladım. Örecek olan arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.